Evet, selam arkadaşlar. Birkaç önceki short videosuna bir arkadaşımız yorum yapmış. Onu hemen göstereyim size. Şimdi Ali Mert Kurt arkadaşımız demiş ki o Warrior'un elindekini staff'a çevir, daha fazla maga sahip olursun. Her yönden avantajlı, 98'den de daha iyi bir mag diyor. Şimdi Ali Mert kardeşim, yorumun için teşekkür ederim bu arada. Şimdi Asgeneral'e Moon'u takmamın sebebi şu arkadaşlar. Şimdi Asgeneral karakterimiz partide tek warrior olduğu için bu karakterin lure yaparken silahının iyi olması lazım ki diğer partilerin luresinden KS yemesin. O yüzden bunu 10 degree Moon taktım arkadaşlar. Agrosunun yüksek olmasını istediğim için Ali Mert kardeşime tekrar teşekkür ederim. Seviliyorsun. Yorumlarını bekliyorum diğer videolara da arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.